Evet, hele şükür video atabiliyorum. Yükseliş kampım iyice bölündü. üç gündür doğru düzgün ders çalışamıyorum. Aslında her günde beş saatin altında düşmemişim. dört beş saat falan çalışmışım ama ilk iki gün sadece rutinleri uygulayabildim. Fen kısmının rutinlerini uygulayamadım. Ee, o yüzden ben de programda ufak bir değişikliğe gittim mecbur. Aslında A Y T matematik ve geometri için istediklerimi yaptım. T Y T matematik için de öyle. Bu on günde yükseliş kampının amacı Özde birde T Y T'de yüz beşin üstünde, A Y T'de, A Y T'de yetmiş, yetmişin üstünde çıkmakta. T Y T'de yüz beşin üstünde çıkar mı bilmiyorum ama inşallah A Y T'de yetmişin üstüne çıkacağım. Ee, bu şekilde üç günlük bir fen kısmı için küçük bir program yaptım. Programda esnetmeler yaptım. Dinleyeceğim videoları değiştirdim. Daha kısa videolara falan yöneldim. Öyle yani. Sonrasında otuz günlük bir deneme kampına gireceğiz. Herkese iyi çalışmalar.